Merhabalar yeniden. Yine biz tatlışlarımızla takılıyoruz bahçede. Tatlı beyaz kedim ve diğer dört siyah kedim. Bir tane beyaz kedimiz var. Bembeyazcık, kafasında minik bir grilik var. Babasına çekmiş. Diğer dört tanesi de simsiyah siyah kedimiz. Canlarım. Ayağıma çıkıyor bak. Pamuk, pamuk şeker. Pamuk şeker. Hepsine birden boncuk diyesim var. Canlarım benim. Ay, ne yapıyorsun bir tane? Ayağımı tırmalamadığın sürece benim için sorun yok. Bir tanecim ama acıtıyorlar ya. Acıtıyorlar, acıtıyorlar. Allah, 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 Allah. Acıtıyor bir tanem tırnaklarım, bir tanem. Evet, acıtıyor bir tanem tırnaklarım. Kafasını seveyim senin kafasını. Kafasını sevdim, kafasını sevdim, kafasını, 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 kafasını sevdim. <laughs> Canım, ne oldu anneciğim? Ha kuzum benim. Ha kuzum benim. Canım. Güzelim. Balım. Balım. Balım.